Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal. Kuvayi kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya.
Büyük devleti birlik ve beraberlik Zafer Bayramımızı hep birlikte coşkuyla kutluyoruz. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Neşet Tarhan, Mezitli Belediye Başkanı.
Asker sahibi Melek Hanım'a, Tayyar Mahir'e, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Çonkbayırı'nda, Kemal Yeri'nde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun.
Ya hiçbirimiz. Arkadaşlar haydi. Yakın.
Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yüzbaşı
Hareket tarafa doğru hareket etsin.
Grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Milli grubundan
Hareket
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerin milletin bayrağına çok yaşa. Askerin milletin bayrağına çok yaşa. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Doğu'nun Türkleri bayrak elde bekliyor. Azeri Türkleri bayrak elde bekliyor. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.
Yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya.
100 yıl önceki birlik ve beraberlik ruhuyla Zafer Bayramımızı hep birlikte coşkuyla kutluyoruz.
Başkanımız, meclis üyelerimiz ve muhtarlarımız tarafından yakılıyorlar. Sizleri asla sona ermemesi dileğiyle tekrar 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamak istiyoruz. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Gazi Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere tüm sevgili şehitlerimizin manevi huzurunda
Pardon, pardon, özür dilerim.
Küçük hanım merhaba. Merhaba, çok tatlısın. Ben teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun.
Değerli Mezitliler, Mersinler, hepinizin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Bugün bizlerle beraber olan sanatçımıza da ayrıca bu özel günde birlikteliği için çok teşekkür ediyorum.
Atatürk ölümünden önce son ziyaret ettiği yer Mersin ve Viranşehir. Pompeipolis harabelerinin orası. Hasta halinde burayı ziyaret etmişti. Bazen düşünüyorum, Atatürk şimdi sağ olsaydı Türk gençliğine olan o nutkunda olduğu gibi hiyanet içinde olan devletin başında yönetenler de olduğunu görüp ne kadar üzüleceğini hepiniz biliyorsunuz. Ama şunu düşünüyorum bazen, Mezitli'ye gelseydi ne kadar mutlu olacağını da biliyordum. Çünkü kendisinin koyduğu ilke ve devrimlere, Cumhuriyete ne kadar sahip çıktıklarını Mezitli'de görüp mutlaka gururlanırdı diye düşünüyorum. Hepinize bu nedenle çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Değerli hemşerilerim, hepimizin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 100. yılı kutlu olsun. Öncelikle bayramımızın coşkusuna yakışır. Günümüzde konserlerin, etkinliklerin yasaklandığı bir dönemde böyle güzel sesli, billur sesli bir kardeşimizi sizlere, sizlerin müzik zevkine hitap etmesi için bu sahneye çıkarttığı için Sayın Mezitli Belediye Başkanımız Neşet Tarhan'a teşekkür ediyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize çizdiği o çağdaş, demokratik ve laik cumhuriyet çizgisinde devam edeceğimize, hep birlikte bunun için üstümüze düşen bütün çabayı göstereceğime olan inancımla hepinizin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Saygılar sunuyorum. Zeynep Hanım'a da bu güzel gece için çok çok teşekkür ediyorum.
Sevgili hemşehrilerim, öncelikle Mutlu Mezitli'nin mimarı Belediye Başkanı Neşet Tarhan'a bu güzel akşam için teşekkür ediyoruz. Ve güzel sesiyle bizi onurlandıran Zeynep Hanım'a teşekkür ediyoruz. Özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi sanatsız bir toplumun ana damarlarından biri kesilmiştir diyor ve belediye başkanımız Mezitli'de sanata, kültüre çok büyük önem veriyor. Ama daha başka bir şey söylemek istiyorum. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı sadece bir askeri zafer değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş senedini imzalayan bir zafer ve demokrasinin, laikliğin, hukuk devletinin kurucusu bir zafer. Ve şunu eklemek istiyorum.
Türkiye ilelebet, Türkiye Cumhuriyeti ilelebet laik olarak kalacaktır. Muasır medeniyet seviyesini aşmak için çalışacaktır. Ne olursa olsun eninde sonunda ilk seçimlerde size söz veriyoruz. Yine iktidar halkın olacaktır. Halkın iktidarını hep birlikte kuracağız. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk.
Olmazsan canım, bu çile çekilmez. Gönlümü bilmek bilmez sızı olmazsa, gözlerimde gözlerinin izi olmazsa, bir de cana can katan o sevdan olmazsa, sevdan olmazsa, bir de cana can katan o sevdan olmazsa, sevdan olmazsa. Olmazsan canım, bu çile çekilmez. Ah, bu hayat çekilmez. Ah, bu hayat çekilmez. Sen olmazsan canım, ah, bu çile çekilmez.